Bak şu tesellin olsun senin. Herkes bu hayatta doğası gereğini yapıyor. Yani bir insanın doğasında ne varsa onu sergiliyor sana, onu veriyor. Sen istediğin kadar çabala, fedakarlık yap, İnsan yerine koy onu, iyilik yap, vefa göster, her şeyi yap. Ama karşındaki insan iyilik bilmezin teki ise, nankörse, değer, kadir, kıymet bilmeyen bir insansa yaptığın hiçbir şey geçmiyor ona. Sen daha nereye kadar adımlayacaksın? Nereye kadar ileriye gideceksin ki? Bir yerden sonra senin de yolun tıkanıyor. Sonuçta herkes bu hayatta doğası gereğini yapıyor. Bakın bu ne? Bir taş. Aristo'nun çok sevdiğim bir sözü var. Bir taşı on bin defa havaya atsan da bu taşa uçmayı öğretemezsin diyor. Çünkü bu bir taştır. Bir taştan kuş, kuştan da taş olmaz diyor. Enerjinizi doğru insanlara harcayın diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Yanlış insana doğru hislerimizi, duygularımızı, insanlığımızın en kaliteli yönünü heba ediyoruz. Aslında yapmamamız gerekiyor.